Şimdi üstüme ya bunu giyeceğim. Şu an bunu giydim ama yani gri taraftarıyım daha çok. Sanırım gri giyeceğim. Yani bilmiyorum. Sanırım gri giymek istiyorum. Dün bunu giydim. Açıkçası diyordum ki e, bunu giyip üstüme de bunu giysem diyordum. Yani aynen bu şekil. Ama sanırım e, hava bunu üstüme giymek için birazcık sıcak. Çünkü saat iki, dersim üçte. E, yarım saat hazırlansam, otobüs olmasa e, yani yine zor gideceğim. Lenslerimi taktım. Her gün artık lenslerimi takabiliyorum bu arada. Her gün lenslerimi takarken macera yaşıyorum. Nemlendiricimi sürdüm. Güneş kremlenelim. Bakın ne kadar kullanmışım. Ben bunu Kasım'dan beri kullanıyorum. Reklam değil, işbirliği değil, hiçbiri değil. Reklam yani marka. <laughs> İsmi geçtiği için şey. Reklam, marka. Bir de bakın şimdi kimin aklına uydum bilmiyorum bu atletleri alırken. Ben bu atletleri M B'den aldım, tamam mı? Normalde ben X small small giyiyorum yani. Genelde çok yüksek ihtimalle her şeyim small. Ve bunu alırken yorumlara yazmışlar işte içine giremedim, çok dar falan filan. Ay, bu giydikçe bollaştı. İndirsem şurama kadar iniyor atlet. Emily iki yüz üç ve Kiko'nun on yedisi olması lazım artık, emin değilim. Ee, kalemi dudaklarınızın dışına mı sürüyorsunuz yoksa sadece dudağınızı mı çevreliyorsunuz? Merak ettim bunu. Ben dışını sürdüğüm zaman bir değişik geliyor. O yüzden dudağımı çerçevelemek daha normal geliyor.
Bunlar şimdi kargo geldiği için kargo açıyoruz. Şimdi ben doş aldım, tamam mı? Dilara Aydın'ın şeyi. Dilara Aydın'ın spor markası. Çünkü ben spora başlayacağım için önümüzdeki ay o kadar mutluyum ki anlatamam size. Çok mutluyum. Eski hayatıma dönmek istiyorum. Okul okumak hiç umurumda değil. Bakın okul okumak hiç umurumda değil. Okul hiç umurumda değil bu saatten sonra. Ben <laughs> mutlu bir hayat yaşamak istiyorum artık. Yani spor yapmak istiyorum. Sağlıklı beslenmek istiyorum. Güzel güzel videolar çekmek istiyorum. Fotoğraflar paylaşmak istiyorum. Gezmek istiyorum. Bakın. İki yılım çöp oldu. Geçtiğim iki yıl o kadar mutsuzum ki. Çok... Ama e, çok üzücü bir şey oldu benim için. Bu şortu aldım ama ben bu şortun üstünü alamadım. Ben bu şortu tek başına giymek istemiyorum. Ben bu şortu üstüyle beraber giymek istiyorum. Tükenmişti. Alamadım yani. Alamadım. Arkadaşlar alamadım. Çaldılar sepetimden. Ama abla üstünde yolla bana ne olur. <laughs> Abla üstü bitmiyor üstü. Ne olur yolla. Ya bunlara bayıldım bakın bu üstlere. Ben takım giymeyi çok fazla haz etmiyorum. O yüzden bunları böyle ayrı aldım. İki tane üst aldım ve çok güzel bence. Bakın. Ya bunların arkasına bayıldım. Şu arkaları o kadar güzel duruyor ki. Şöyle. Çok güzel. Bir de kırmızı üst aldım. Of yani diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu kamerada nasıl kırmızı duruyor? Böyle bir kırmızı değil bu bu arada. Oha manyak. Ay çok güzeller kız. Şortu deneyelim hadi. Ya ama sevmeyeceğimden de emin olduğum bir şey sanırım. Ya bilmiyorum. Ben genelde zaten çay falan da sevmiyorum. Neyse denedim evde bir. Çok başarılı bir ilk deneyiş olmadı. Bir kere daha deneyeceğim bir ara. Olmazsa olmaz yani. Herkes her şeyi sevmek zorunda değil. Ben zaten çok fazla yiyecek içecek seçiyorum. Genel olarak yemek seçiyorum yani.
O yüzden çok şaşırmamak lazım. Güzel olacağını. Playlistin arabada dinleme playlisti olduğunu iddia ediyorum. Yani ben arabada açmak için. <laughs>